Ah Zehra'm ah. Nasıl bulacağım ben seni? Ha? Nasıl? Zeynep.
Muratcığım, beni kapıda mı bekleteceksin?
Bu kız niye bana böyle bakıyor? Zeynep'ciğim, söylemek istediğin bir şey mi var?
Şu uyuz herifi kendime aşık etmem lazım. Yoksa içimde kalacak. Hırsımı anca bu şekilde çıkartabilirim. Sonra da tekmeyi basarım. Muratcığım, uzun zamandır bana karşı çok güçlü duygular beslediğinin farkındayım.
Ne diyor bu kız ya?
Tanıştığımız ilk günden beri ben o bakışlarını üzerimde hissediyorum.
Nasıl?
Biliyorum. Sen reddedilmekten korktuğun için o duygularını hep içine attın. Ama artık acı çekmene gönlüm razı olmuyor.
Acı mı?
Sana bir şans vermeye karar verdim. Ve çıkma teklifini kabul etmeyi uygun gördüm.
Ya ben bu kıza ne zaman çıkma teklifi ettim ki?
Bana çıkma teklifi edebilirsin Murat. Korkma. Kabul edeceğim. Teklif etsene, ne bekliyorsun?
Sen ciddi misin ya?
Ciddiyim. Sana bir şans verdim dedim ya.
Ya o konuda ciddi olup olmadığını sormadım. Ya benim sana teklif edeceğim konusunda ciddi misin?
Ne demek istiyorsun sen? Bana çıkma teklifi etmeyecek misin?
Hayır.
Ya bana çıkma teklifi etmeyeceksin de kime edeceksin? Didem'e mi?
Hayır, ona da etmeyeceğim.
E o zaman hadi bana çıkma teklifi et.
Etmiyorum ya. Kimseye çıkma teklifi etmiyorum. Zorlama.
Ya sen benim duygularımla oynayamazsın. Ne demek etmiyorum?
Zeynep, ben sana ne zaman umut verdim ki duygularınla oynayayım seni?
Hadi bana çıkma teklif et.
Zeynep, bak lütfen kendine gel, tamam? Ben sana çıkma teklifinde bulunamam.
Bir başkası mı var?
Evet.
Bir başkası var. Kalbimin sahibi bir başkası.
Ya sen beni aldatıyor musun?
Ne diyorsun sen Zeynep ya? Ne aldatmasından bahsediyorsun?
Kafeye gelen kadınlardan birisi mi?
Saçmalama Zeynep ya. Sana bunun açıklamasını yaptık. Operasyon da o.
İsmi ne?
Zehra.
Kim?
Kuzenin Zehra Şanlı. Onu seviyorum Zeynep.
Ne saçmalıyorsun sen?
Üzgünüm Zeynep. Duygularına karşılık veremem. Çünkü Zehra bu hayatta benim sevdiğim tek kadın. Ondan başka hiç kimse kalbime sahip olamaz. Ben sadece Zehra'mı sevdim. Ve ondan başka hiçbir kadını sevemeyeceğim. Bu nedenle sen ya da bir başka kadın, ben hiç kimseye çıkma teklifi etmeyeceğim. Ona ihanet edemem. Ölene dek kalbimde sadece Zehra olacak benim.
Murat, sen Zehra'yı nereden tanıyorsun ki?
Onu benden daha iyi kimse tanıyamaz Zeynep. Ama artık o beni tanımıyor biliyor musun?
Ne demek istiyorsun sen tanımıyor derken?
Zeynep, lütfen bana yardım et. Zehra'ya ulaşmam için bana yardım et.
Ya Murat ne saçmalıyorsun sen? Zehra öldü.
Kuzenin ölmedi Zeynep. Evet. Zehra yaşıyor.
Yaşıyor mu?
Evet yaşıyor. Dahası da var. Komiser Yılmaz'ın dediği gibi maskeli kız Zehra Şanlı.
Ne?
İnanması güç biliyorum. Ama gerçekler bunlar işte. Zehra maskeli kız Zeynep.
Yüzü değişmiş. Artık o tanıdığın Zehra değil.
Aman Allah'ım.
Beni de tanımadı zaten.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Biliyorum Zeynep. Durum biraz karışık. Ben sandığın kişi değilim. Murat komiser değilim.
Bu adam ne yapmaya çalışıyor?
Ben Zehra'nın sevgilisi Kertenkeleyim. Ziya'yım ben. Şimdi istersen git beni şikayet et. Yakalasınlar, tutuklasınlar, götürsünler. Ama bana Zehra'mın nerede olduğunu söyle. Biliyorum Melis de biliyor, sen de biliyorsun fakat korktuğunuz için söylemiyorsunuz. Polislerden korkuyorsunuz. Ben Murat komiser olduğum için korkuyorsunuz. Fakat ben Murat komiser değilim Zeynep. Ben Ziya'yım. Zehra'nın sevdiği adamım ben. Yüzüm değişmiş olabilir. Fakat Zehra'ya olan duygularım değişmedi. Zeynep ne olur. Bana yardım et. Zehra'ma kavuşayım.
Hayır. Gerçek olamaz bu. Bu komiser beni yakalamak için yalan söylüyor. Murat! Benim bu saçmalıklara ayıracak zamanım yok. Zehra da Ziya da ikisi de öldü.
Bana sen de inanmadın değil mi?
Maskeli kızı yakalama hırsın senin gözlerini kör etmiş. Bence gerçekten hayatına dön. Geleceğini kur. Ziya'nın hatırasına yine saygısızlık etti. Bu adama artık katlanamıyorum. Rezil edeceğim seni, rezil.